Van Kedisi Araştırma Merkezi'nde iki bin yirmi iki yılının ilk yavruları dünyaya geldi. Tabii erken değil, bizim planlamamız dahilindedir. Birinci parti doğumların başlamasıyla ilgilidir. Şu anda iki annemiz doğum yaptı, beş tane yavrumuz var. Bundan sonra yirmi yirmi beşe yakın ilk partide anneler doğum yapacaklar. Dolayısıyla bu onların başlangıcı oldu.
E, merhaba, ben Çınar, e, Çınar Eymen, soyadım Beyaz. E, kedileri seviyorum, buraya gelmeyi seviyorum. E, arada bir geliyorum, besliyorum.